Pisi pisi. Pisi pisi pisi. Pisi pisi. Pisi pisi. Pisi pisi.
Bir tane bir tane at.
Bir tane de Simay'a ver.
At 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 ortaya. Yere koy yere.
Ay, elin pis olsun, yıkarız Simay, hadi.
At. Siz bak. Bak git. Gel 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 gel. Çekil, çağır. Çağır kediyi.
Pisi. Pisi pisi.
Bak bak aldı da oraya gitti, görüyor musun Miray?
Evet.
Gel kemik.
<laughs> Kızıyor.
Pisi pisi.
Yiyor mu Simay?
Ye.
Et yiyor değil mi?
Evet.
Anne. Sen de mi yiyeceksin?
Miray gel.
O kedinin maması ama.
Kedinin yanına var. Bak kedinin yanına.
Sen yiyemezsin onu. Sen evde ye, tamam mı?
Var.
Hadi.
Var yanına.
Kar atalım sana. Bir de kediye kar atalım. Ben kediye kar atacağım. Hayır.
<laughs> Kızdın mı annem sen kediye? Yok, atma anneciğim ona.
Atma. Sakla sen de kediyi.
Ama o mama değil ki Simay.
Anneciğim, bir tane kedi saklandı, ben onu buluyorum.
Bak şurada kemik var, onu al da at. Simay.
Hadi.
Bak bak. Ha, orada mı bırakmış kemiğini?
Ben kediyi buluyorum. Bir tane saklandı bir yere. Bu beni çok sevdi. Dokun diyor bana.
Dokun bakalım bir. Ah, kaçtı.
Ay kaçıyor.
Simay, bir dokun bakalım kediye sev.
Kaçmıyor mu? Dokun.
Kaç, dikkat et. Ay, tırmalayabilir ama dikkat et. Sanki her an saldıracak gibi duruyor.
Kuyruğunu gidiyor.
Üşüyor herhalde o. Ay Miray dikkat et.
Elledim. Elledim.
Elledin, tamam. Ay Simay. <laughs> Hayır hayır hayır, korkma. Sakin ol. Gel gel.
Baba!
<laughs>
Benim yanıma geliyor hep. Tatlı.
Nerede? Kemikleri nerede onun? Heh, buldu.
Bitirmiş hepsi. Su bitirmiş. Burada.
O karnını doyurdu, orada yatıyor.
Evet. Herhalde uykusu geldi. Ben seni çok sevdim. Ben seni günlerden seveceğim hep. Çok tatlısın sen. Onun gözleri de yeşil.
Çok güzel değil mi?
Vay hayır.
Simay ne atıyor ona?
Pislik, toprak.
<laughs> Kızım bak oradan kemik al, kemik at.
Bak ne yapacağım anne ben.
<laughs>
Korktu.
Dikkat et. <laughs>
Korkma Simay. Ay yanına geldi kedi.
Bak bak yanına çıktı kedi. Heh, buldu.
Bak orada kendi kulağını yere.
Gel. Buldu bak yerini, gel.
Anneciğim dikkatli ol. Seni tırmalamasın.
Tamam kızım.
Ben sana bir takınacağım.
Hı, sev.
Aa hiç kaçmadı.
Sev sev, yemek yiyor ya.
Anne. Evet. Simay dokunmaya korkuyor.
Sen de dokun Simay.
Mam. Yumuşacık tüyleri de. Ay. Simay dokunsana, basma kuyruğuna.
Dikkat et.
Dokun böyle. Simay dokundu.
<laughs> Korkma anneciğim, o sana hiçbir şey yapmaz.
Bu karışık kedi.
<laughs> Renkleri karışık değil mi?
Ben ismini ne koyacağım? Bal.
Bal.
Ben onu bal koyacağım.
Tamam. Bak.
Benim balım benim.
Simay. Kula. <laughs>
Ay, sen üstünde mi? Ben de seni
Bunu eve götürelim de ısıtalım mı?
ısıtalım. Sopayı da açalım.
<laughs> Simay. Kucağına al da eve götürelim.
Mam.
<laughs> Bak.
Hayır hayır. Kek kaçacak, hayır.
Elle elle bir şey yapma.
Isırır seni, ısırır. Anne büyüdü.
Korkutma ablası, hiçbir şey yapmaz. Bak.
Oo, gel elle bak.
Bak.
Mam.
Bak.
Ben bunu niye bal koydum söyleyeyim mi? Gözlerinden değil, tüylerinden.
Evet.
Ay anne.
Sarı renk olduğu için mi?
Evet, siyah sarı.
Korkma anneciğim, korkma.
Anne sana bir şey göstereceğim. Su benden korkuyor bak yanına geleyim.
Bakalım.
<laughs> Gitti.
<laughs> Dur, o da geldi arkadaşının yanına.
Hadi bak. Bu senin. Sen bitirdin çünkü. Ha, istiyorsan su ekmekten yiyebilirsin. Sen doyduysan o yiyebilir mi?
<laughs>
Ha?
İzin vermiyor herhalde. Dikkat et, dikkat et.
Ay yutmuş.
Yutmuş mu?
Nasıl yemiş? Küçücük kemik.
Bak iki tane kedi oldu, gördün mü?
Ben seni çok sevdim.
Bir sev bakalım kediye. Hayır, hayır atma. Korkar o zaman Simay.
Hayır ya.
Simay taş atma.
Hayır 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 hayır.
Simay. Bak bak kemik yiyor, elleme gel.